Evet, bugün Denizin Güncesi'nde insanlığın en derin sorularından biriyle başlıyoruz. Tarih boyunca insanlar var oldukları her an kendilerine hep şu soruyu sormuş. Biz nasıl var olduk? Başlangıcımız neydi? Bizim hikayemiz nerede başladı? İşte şimdi insanın yaratılışının, ruhun ilk varoluşunun, kainatın en merak edilen sırrının kapısını aralıyoruz. Ruhun ilk nefesi henüz zaman ve mekanın olmadığı bir anda saf nurdan doğdu. Bizler o ezeli kaynağın bir parçası olarak var olduk ve her birimiz o ilk varoluş anında Rabbine karşı verdiği sözü kalbinde taşıyoruz. Bugün sizi bu büyüleyici yolculuğa çıkaracağız. Ruhun kaynağını, Elest bezmde verdiğimiz ezeli sözü ve insanın bilinmeyen ilk hatırasını keşfedeceğiz. Hazırsanız gelin birlikte ruhun ilk varoluşunun sırlarını aralayalım. Ezeli ruhun kaynağı, Elest bezmde başlayan yolculuk. Zamanın ve mekanın olmadığı an. Henüz zaman yoktu. Ne güneş doğmuştu ne de ay geceyi süslüyordu. Toprak yaratılmamış, gök kubbe yükselmemişti. Sessizlik varlığın ilk perdesiydi. İşte o perde aralandığında insan aklının kavrayamayacağı bir kudretle karşılaştık. Bu kudret, bütün varlıkların kaynağı olan ilahi emirdi. Ol. İşte o an ilk defa ruh sahneye çıktı. Hiçbir şey yokken varlığın özü olarak ruh yaratıldı. O yaratılış maddi bir biçimde değil, nurdan bir tecelliyle gerçekleşti. Tasavvuf ehli bu anı ezeli kaynağın doğuşu diye niteler. Çünkü ruhun aslı insanın bildiği hiçbir maddeye benzemez. Ne taştır, ne sudur, ne havadır. O, Allah'ın kudretinden bir nefes, sonsuzluktan bir armağandır. Kur'an-ı Kerim'de ruhun yaratılışı insanoğlu için büyük bir sır
Olarak anlatılır. İsra suresinin seksen beşinci ayetinde şöyle buyrulur. Sana ruhtan sorarlar, de ki, ruh Rabbimin emrindendir. Size ilimden ancak az bir şey verilmiştir. Bu ayet, ruhun mahiyetinin insan aklını aşan bir sır olduğunu bildirir. Demek ki biz ruhun tam özünü bilemesek de onun kaynağının ilahi kudret olduğunu biliriz. Ruhun ilk varoluşu. İslam alimleri ruhun yaratılışını açıklarken farklı görüşler sunmuşlardır. İbn Arabi'ye göre ruh, Allah'ın ilk yarattığı varlıklardandır. Ona göre ruh, ezeli hakikatten doğmuş, her insana özel olarak lütfedilmiştir. Erzurumlu İbrahim Hakkı da Marifetnamesinde ruhun nurdan bir cevher olduğunu söyler. O nur, yaratılışın sırrını taşır. Çünkü ruh, bedene hayat veren asıl güçtür.
Mübareklerin ortak vurgusu şudur: ruh, ezeli kaynağında Allah'ı tanıyarak var olmuştur. Yani ruh, Rabbinden ayrı değil, ona yönelmiş bir bilinçle yaratılmıştır. Bu yüzden ruh, yaratılışın en saf hatırasını kalbinde taşır. Elest bezmin ilk ışığı. Kur'an'da Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet, insanın en eski hafızasını anlatır. Rabbin, Adem oğullarının sırtlarından zürriyetlerini çıkarıp onları kendilerine şahit tuttu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da, evet, şahitlik ederiz dediler. İşte bu sahneye elest bezm denir. Ruh, Rabbini tanımış ve ona söz vermiştir. Bu söz bizim ezeli sözleşmemizdir. Her insan doğmadan önce bu sözleşmenin tarafıdır. İbn Arabi der ki, İnsan dünyada yaptığı her şeyle o ezeli cevabını hatırlar veya unutur. Yani hayatımız o evetin yankısıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı da Marifetname'de bu misakı şöyle anlatır. Ruhlar nurdan yaratılıp huzur-u ilahide ikrar verdiler. Bu ikrar insanın kalbinde mühürlüdür. Her kalp bu mühürü zamanla açar veya mühürlü bırakır. Zaman ve mekanın ötesinde bir tanıklık. Elest bezm, bildiğimiz zaman ve mekanda yaşanmadı. Çünkü henüz dünya yoktu. Bu yüzden ruhun tanıklığı, aklın değil, kalbin anladığı bir hakikattir. İnsan bazen sebepsiz bir özlem hisseder. Göğe bakarken derin bir huzur ya da hüzün yaşar. İşte bu his, Elest bezmin hatırasıdır. Mevlana bu sırrı şöyle dile getirir. Biz ezelden beri beraberiz. Sen ve ben bu ikrarda buluştuk. Dünya sadece aramıza perde çekti. Tasavvuf büyüklerine göre bu tanıklık insana hem sorumluluk hem de huzur verir. Çünkü ruh kime ait olduğunu bilir. O yüzden en karanlık anlarda bile bir ışık arar. O ışık ezeli sözleşmenin hatırlatmasıdır. Ruhun saflığı. Ruh yaratıldığında lekesizdi. Onda hırs, öfke, kıskançlık yoktu. Çünkü Rabbini tanımış ve teslim olmuştu. İbn Arabi ruhun bu halini asli safiyet diye adlandırır. Bu safiyet insanın kalbinde hala saklıdır ama bedenle birleşince nefsin perdeleriyle örtülür. İşte insanın dünyadaki yolculuğu o safiyeti yeniden ortaya çıkarmaktır. Ruhun hatırlayışı. İnsanın bazen rüyada, bazen derin bir ibadette yaşadığı huzur anları vardır. Bu anlar ruhun ezeli hatırayı hatırladığı anlardır. Erzurumlu İbrahim Hakkı der ki, kalp Allah'ın nazargahıdır. Oraya baktığında ruh, Elest bezm'deki ikrarını hatırlar. Yunus Emre de bu özlemi şiirlerinde dile getirir. Benim aslım nurdur, nurdan geldim. Bir gün yine nurla buluşacağım. Onun sözlerinde ruhun ezeli kaynağına duyduğu özlem vardır. Ezeli ruhun kaynağı.
İnsanın kaderindeki en büyük dönüm noktasıdır. Çünkü bu tanıklık aynı zamanda bir imtihanın başlangıcıdır. Allah ruhlara Rab olduğunu bildirerek onların özgür iradeyle evet demelerini istemiştir. Bu evet, ruhun Allah'ı tanıdığının ve ona ait olduğunun belgesidir. O yüzden insan dünyada yaşadığı her imtihanla aslında bu sözü hatırlar. Her sabır, her şükür, her dua o evetin yankısıdır. İnsan farkında olsa da olmasa da ruhunun derininde hala o söze bağlıdır. Ezeli ruhun kaynağı sadece bir yaratılış anı değildir. O, insanın bütün hayatına yön veren ezeli bir sözleşmedir. Zamanın ve mekanın olmadığı bir anda ruh yaratılmış, Rabbini tanımış ve ona evet demiştir. Bu evet, insanın en derin hafızasına yazılmıştır. Bugün yaşadığımız her şey bu tanıklığın izlerini taşır. İçimizdeki özlem, bazen anlam veremediğimiz boşluk aslında ruhun ezeli kaynağına duyduğu özlemdir. Yolculuğun geri kalanında bu özlemin neden bir imtihana dönüştüğünü ve ruhun nasıl bir sınavdan geçtiğini göreceğiz. Ama unutma, her şey o ilk evet ile başladı. İlahi misakın sırrı. Ruhların yaratılışından sonra gelen en büyük sır, onların verdikleri sözdür. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayette anlatılan bu sahne, insanlığın ortak hafızasıdır. Rabbin, Ademoğullarının sırtlarından zürriyetlerini çıkarıp onları kendilerine şahit tuttu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet şahitlik ederiz dediler. Kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye. Bu ayet ruhların Allah ile yaptıkları sözleşmeyi yani elest bezmi anlatır. Burada her ruh Rabbini tanımış, onu inkar etmeden kabul etmiştir. Bu kabul insanın en temel varlık belgesidir.
İlahi tanıklık elest bezmi sadece bir soru cevap değildir. Bu insanın varoluşundaki en büyük tanıklıktır. İnsanın ben dediği şey aslında o evetin hatırasıdır. Çünkü insan dünyada kim olursa olsun, nerede doğarsa doğsun içinde aynı tanıklığı taşır. Bu tanıklık ırkları, dilleri, kültürleri aşar. Çünkü ruhun kaynağı birdir. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye'de bu ayeti yorumlarken şöyle der. Ruh Rabbini tanıdı ve tanımasını inkar edemez. Çünkü onun varlığı Rabbin varlığından ayrılmaz. İnsan unutur ama ruh unutmaz. Bu söz, ruhun derinliklerinde saklı olan hafızayı anlatır. İnsan günlük hayatında çoğu şeyi unutur ama ruh ezeli tanıklığını kaybetmez. Bu yüzden insan bazen sebepsiz bir yöneliş yaşar, bazen bir dua dilinden dökülür, bazen gözyaşları akarken içinden bir ses yükselir. Rabbim sensin.
İşte bu ses Elest bezmin yankısıdır. Marifetname'de ruhun ikrar hali, Erzurumlu İbrahim Hakkı, Marifetname'de bu olayı çok etkileyici şekilde anlatır. Ona göre ruhlar nurdan yaratıldıktan sonra Allah'ın huzurunda toplandı. İlahi hitap onlara yöneldi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve ruhlar hiçbir itiraz etmeden gönülden evet şahidiz diye cevap verdiler. İbrahim Hakkı der ki, o ikrar ruhların kalbine mühürlendi. İnsan bu mühürü bazen zikirle, bazen ibadetle, bazen de gönül yangınıyla hatırlar. Bu söz ruhun en gizli katmanına işaret eder. Her insanda o mühür vardır. İnsanın kalbinde bir boşluk hissi olduğunda aslında mühür kendini hatırlatmaktadır. İnsan kalbini arındırdıkça o mühür daha belirgin hale gelir. Sufiler Elest bezmi insanın en eski hatırlayışı olarak görürler. Onlara göre ruh, Allah'ın karşısında söz verdiği için dünyada sorumludur. İnsanın bütün ibadetleri, bütün ahlaki seçimleri o söze sadık kalıp kalmamakla ilgilidir. Mevlana bu hakikati şöyle dile getirir. Sen ezelde evet dedin, şimdi neden susuyorsun? O sözü yeniden hatırla. Gönlünü onunla aydınlat. Yunus Emre ise bu özlemi dizelerine taşır. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Bu sözlerdeki dost, Elest bezm'de tanıdığımız Rabbimizdir. Yunus, ezeli tanıklığı yeniden hatırlatır. Ruhun içindeki mühür. İnsanın kalbi bu misakın saklandığı kutu gibidir. Modern insan çoğu zaman unutur, hayatın telaşına kapılır. Fakat bazen öyle anlar gelir ki kalbin derinlerinden bir ses yükselir. Sen buraya ait değilsin. İşte bu ses Elest bezmin mühürlü hatırasıdır. İbn Arabi bu unutkanlıkla hatırlayışı şöyle yorumlar. İnsanın ruhu unutmaz fakat bedeni unutur. Kalbin uyanışı ruhun hatırlayışıdır. Yani her insan içsel bir yolculukla aslında Elest bezme geri döner. Zikir, tefekkür, ibadet ve aşk hepsi o evetin yeniden bilinçte canlanmasıdır. Kıyamet ve hesap gününde misak ayetin sonunda Rabbimiz şöyle buyurur. Kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye. Bu ifade Elest bezmin insan için bir bahane bırakmadığını gösterir. Yani her insan Rabbini tanıyacak kapasitede yaratılmıştır. O yüzden kıyamet gününde bilmiyordum diyemeyecektir. Çünkü ruh daha doğmadan önce Rabbini tanımıştı.
Tasavvufta bu nokta çok önemlidir. İnsan, iman ve inkar arasında seçim yaparken aslında ezeli sözleşmeyle yüzleşir. İnanan sözünü hatırlar, inkar eden sözünü unutmayı seçer.
Elest bezmi hatırlamak sadece tarihi veya metafizik bir olay değildir. O, bugünün insanına doğrudan seslenir. Hayatın karmaşasında insanın ruhu ona yön gösterir. İçinde anlam arayan herkes aslında o ezeli tanıklığın izini sürmektedir. Bir insan kendine şu soruyu sorduğunda, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, aslında elest bezmi hatırlamaya başlamıştır. Çünkü bu sorular ruhun içindeki mühürden yükselen çağrılardır. Misakın hatırlanışı. Ezeli ruhun kaynağındaki bu misak, insanın bütün varoluşunu şekillendirir. Ruh, Rabbini tanıdı, ona söz verdi. Bugün her kalbin içinde o sözün yankısı vardır. Kimi unutur, kimi hatırlar. Kimi de bu sözle hayatına yön verir. Sufilere göre insanın en büyük yolculuğu bu sözü yeniden hatırlamaktır. Çünkü insanın bütün imtihanları elest bezmindeki tanıklığın bir sınavıdır. Ruhun içindeki özlem ve gurbet. Ezeli ruhun kaynağından ayrılan her bir ruh nurdan var olmuştu. Ancak elest bezmde verdiği evet sözü ruhun kalbinde silinmez bir iz bırakmıştı. Bu iz her insanın içinde sessiz bir özlem olarak yankılanır. Sufiler bu duyguyu gurbet olarak tanımlar. Çünkü ruh asıl yurdundan uzakta olduğunu hatırlar ve buna özlem duyar. Bir an hayal et. Zaman ve mekan yokken tüm ruhlar Rabbine dönük, saf ve lekesiz bir varlık halindeydi. Bu hal ruhun en saf hatırasıdır. İnsan dünyaya geldiğinde ruh bedene girmeden önce bile kalbinin en derin köşesinde bu özlemin kıvılcımları vardır. Öyle anlar gelir ki insan neye özlem
duyduğunu tam bilmez.
Ama içini saran bir boşluk vardır. İşte bu boşluk ezeli yurdun hatırasıdır. İbn Arabi ruhun bu hatırlayışını şöyle yorumlar. Ruh doğuştan Allah ile yaptığı sözleşmeyi unutmamıştır. Kalp o sözün mühürlendiği yerdir. İnsan farkında olmasa da ruh hatırlamak için sürekli ipuçları bırakır. Erzurumlu İbrahim Hakkı da Marifetname'de benzer bir hatırlatmada bulunur. Her kalp nurun izini taşır. Bu iz, insanın kendisini yönlendiren sessiz bir pusuladır. Zamanla farkına varır veya fark etmezsiniz ama o mühür her zaman oradadır. Bu mühür, ruhun asıl evini unutmaması için konulmuştur. İnsan dünyada kaybolsa, kalbinde hep bir işaret vardır. O işaret, ruhun ezeli sözünü hatırlatır. Özlemin sesi. İnsanlar bu özlemi ilahi aşkın başlangıcı olarak görürler. Çünkü ruh, ezeli yurdun hatırasını duydukça ona yönelir. Mevlana der ki, sen ezelden beri evet dedin. Şimdi gözlerini aç ve hatırla. O söz hala kalbinde yankılanıyor. Yunus Emre ise şiirlerinde bu duyguyu dile getirir. Ben geldim gönüllere, kendimden geçtim sevdaya, ezelden beri dostum, şimdi de kalbimle seni ararım.
Onun sözlerinde ruhun geçmiş yurdunu hatırlamasının ve özleminin derinliği görülür. İnsanın günlük yaşamında bu özlem bazen fark edilmez. Bir melodi, bir rüya, bir manzaraya bakarken içinizi saran derin bir huzur ya da boşluk hissi, işte ruhun ezeli kaynağına olan özlemidir. Bu özlem bazen tarif edilemez ama varlığın en derininde hissedilir.
Her insanın yaşamında küçük hatırlama anları vardır. Bir dua ederken, bir yalnızlıkta veya doğada bir sessizliği hissederken ruh ezeli kaynağı hatırlar. Bu hatırlamalar ruhun kendi kimliğini ve görevini hatırlamasını sağlar. İbn Arabi'ye göre insan hayatındaki her hatırlama anı ruhun elest bezmindeki sözleşmeye geri dönüşüdür. Bu hatırlamalar bazen bilinçli olur, bazen bilinçsiz. Örneğin bir şairin ilham aldığı an, bir dervişin zikrine kendini kaptırdığı an, ruhun kendi kaynağını hatırladığı anlardır. İşte bu anlar ruhun ezeli hafızasının açıldığı anlardır ve insanın manevi yolculuğunda işaret taşlarıdır. Sufiler ruhun özlemini gurbet olarak adlandırır. Çünkü ruh kendi asli vatanını hatırlar ve geçici olan dünyaya ait olmadığını fark eder. Bu farkındalık insanın hayatında hem bir huzur hem de bir sıkıntı kaynağı olabilir. Huzur, ruhun asli kaynağını hatırlamasından gelir. Sıkıntı ise dünyada kaybolduğu hissinden kaynaklanır. Mevlana bunu şöyle ifade eder. İnsanın kalbi iki yerdedir. Biri dünyada, diğeri ezeli yurdunda. O iki yer arasında gidip gelir ve ancak hatırladığında huzur bulur. Bu nedenle hayatın içinde sıkıntı ve özlem, ruhun ezeli kaynağına yaptığı yolculuğun işaretleridir. İnsan ne kadar kendi içini dinlerse, o mühürü o kadar fark eder ve ruhun özlemiyle buluşur. Ezeli söz, ruhun hayatındaki en derin yankıdır. İnsan farkında olsun ya da olmasın, ruh o evet sözünü taşır. Bu söz, kalbin en derin noktasına mühürlenmiş bir hatırlatmadır. Günün birinde insan bu yankıyı fark ettiğinde hayatının tüm anlamı bir bütünlük kazanır. İşte Elest bezmin sırrı da buradadır. Ruh sadece yaratılmakla kalmaz, kendi varlığını ve Rabbine olan sözünü hatırlayarak yaşar. Bu hatırlayış insanın manevi yolculuğunun ilk ışığıdır.
Ve işte sevgili dostlar, ruhun ilk varoluşunun ezeli kaynağımızın sırlarını birlikte keşfettik. Her birimiz o ilk nefeste Rabbine verdiği sözün hatırasını kalbinde taşıyan birer yolcuyuz. Dilerim ki sizler de bu yolculukta kendi ruhunuzun hatırlayışını fark edebilir, kalbinizdeki ezeli mührü görebilir ve her adımınızda huzur ve farkındalıkla ilerleyebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın çünkü sırada ikinci konu var. Ruhun bedene inişi. Dünyaya gelişimizin, varlığımızın ve imtihan yolculuğumuzun kapılarını birlikte aralayacağız. Allah yolumuzu aydınlatsın, ruhumuzu güçlendirsin ve her adımımızı hikmetle doldursun. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere sevgiyle kalın.